ERÜ T V ekranlarından Kampüs Gündem programının yeni bölümüyle herkese selamlar. Ben Enes Karagülle. Bugün konuğumuz okulumuzun koşu kulübü başkanı Sayın Kadir Birol. Öncelikle hoş geldiniz Kadir Bey.
Merhaba, hoş buldum.
Nasılsınız?
Teşekkürler, iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Şimdi bu programa katılan kişilere hep ben kişisel bir soruyla başlıyorum.
Aha.
Sizi öncelikle bir tanıyalım. Kadir Birol kimdir?
Ee, ben Kadir Birol, e, Beden Eğitimi Spor Bilimleri Fakültesi'nde öğretmenlik bölümü üçüncü sınıf öğrencisiyim. Ee, yedi yıldır aktif spor yapıyorum. Son iki yıldır profesyonel olarak uğraşıyorum. Ee, seneye e, Dünya Şampiyonası'na koşmak için hazırlanacağım. Ee, bu şekilde e, koşu kulübü başkanıyım. Ee, artı olarak dediğim gibi aktif spor yapıyorum. Hem sporcuyum hem antrenörlük yapıyorum. Ee, yüzme kulübünde de antrenörlük yapıyorum ayrıca. Yüzme antrenörlüğü yapıyorum. Bu şekilde.
Hı hı. Sizin spora olan ilginiz nasıl başladı? Yani üniversiteden önce ilgileniyor muydunuz?
Ee, <laughs> şöyle sekizinci sınıfta başladım ben. Ee, sekizinci sınıfta dansa meraklıydım.
Hı hı.
Ee, derslerden de biraz kaçmaya çalışıyordum. Dediler orienteering diye bir şey var. Gideceksin. Ben de sandım dans. İşte dedim ben de gideyim falan filan. Ee, hocanın yanına gittim. Hocayla görüştüm. Beni yarışa getirdi. Elime bir harita bir pusula verdiler. Koş dediler. Dedim ne oluyor? Dediler orienteering bu. Ben dans sanarak gitmiştim. Ee, koşuymuş meğersem. Ya bunu daha açarım ben size ilerleyen zamanda.
Hı hı.
Ee, bu şekilde başladım. Başladığımda da sevdim. Ee, bırakamadım, devam ettim. yedi yıldır yapıyorum.
Son yedi yıldır sporla ilgilisiniz.
Aha, evet.
Şimdi kulübe doğru biraz gelelim. Oryantiring nedir sorusuyla da devam edeceğim ama önce kulübün hikayesiyle başlayalım.
Aha.
Kulüp ne zaman kuruldu ve hangi amaçla kurdunuz? Yani koşu kulübü nereden aklınıza geldi?
Ee, kulüp on beş tatilden önce dilekçesini verdik. on beş tatilin tam ortasında aktif oldu. Bayağı öncesinden planladık aslında. Birkaç aksaklık oldu. Ee, araya Ramazan girdi, bayram falan girdi. Biraz e, aktifliğimiz düşük kaldı o yüzden. Ama dediğim gibi on beş tatilin ortasında aktif oldu kulüp. E, kayıtları almaya başladık. Ee, şu şuradan esinlenerek kurdum. Ee, diğer üniversitelerde koşu kulüpleri var. İstanbul'da var, İzmir'de var ve kulüplerin başkanları benim arkadaşlarım. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde e, Gizem ve Tuğçe diye bir arkadaşım var. Yıldız Run adı altında kulüp kurmuşlardı. Çok da güzel ilerliyorlardı. Bayağı da seviyordum onların ortamını, e, sosyalliğini.
Onlardan esinlendim. E, dediler sen niye açmıyorsun böyle bir şey? Ben dedim Kayseri'de spor, hani bir düşündüm. Sonra dedim denenir, hani yapılır. Kayseri'de kimse spor yapmıyor. E, biraz spor aç bir ülke, e, şehrimiz var. Yarım maraton olmuştu e, Kayseri'de e, geçtiğimiz sene. Çok fazla katılım olmuştu. Onu görünce de dedim açalım böyle bir şey. Aslında birinci sınıftan beri hayalim de. Birinci sınıfta çok vasıflı biri değildim. İkinci sınıfta da pandemi girdi araya. Bu sene açtık bakalım. Ee, şimdi dönem bitecek. Biraz aktifliğimizi tutmaya çalışıyoruz. Öbür sene full aktif olarak devam edeceğiz.
Şimdi Kayseri'de şehrimizde spora ilgi gösterilmiyor dedik.
Hı hı.
Peki siz kulübü yeni kurdunuz. Şu anda üye sayınız ve aktiflik durumunuz nasıl?
Ee, yaklaşık elli tane üyemiz var.
Hı hı.
Ee, antrenman mesela yapıyoruz, aktivite yapıyoruz. on beş otuz kişi arasında katılım sağlıyorlar.
Hı hı.
Yani Ramazan'da yaptık daha doğrusu. Ramazan'dan sonra biz il dışına çıktık. Ramazan'dan sonra yapamadık etkinlik ama Ramazan'da yaptığımızda on beş ila otuz arası kişinin de katılım sağladı. Yani ben on kişiden fazla gelse yeter diyordum açıkçası.
Hı hı.
on on beş kişi gelse. O bile mutlu etti mesela beni. Çünkü insanlar e, katılmayı seviyorlar böyle etkinliklere. Yani baktım gerçekten böyle etkinliklere, sosyal faaliyetlere açlar.
Hı hı.
E, yani mutlu oluyorlar insanlar da. Biz de onlarla spor yaparken mutlu oluyoruz. Bu şekilde.
Peki öğrencilerimiz bu kulübe nasıl katılabilir? Başvuruyu falan nasıl yapabiliriz?
Ee, şöyle, e, öğrenci işlerinin yanında kulüp toplulukları var. Ee, İ B A N'dan beş lira okulun hesabına para atıyorlar. Ee, bir de formumuz var. Formumuzu dolduruyorlar. Öğrenci belgesiyle birlikte gidip kayıtlarını yapıyorlar.
Hı hı.
Veya direkt bize Beden Eğitimi Spor Yüksekokulu Fakültesine gelerek e, bize mesela Instagram'dan ulaşabilirler. Biz geldik, buradayız. Biz onlara form veriyoruz. İşte ücretini alıyoruz. Ee, öğrenci belgesini alarak biz gidip kayıtlarını yapıyoruz. İki türlü yapabilirler.
Yani çok da basit bir yolu var aslında.
Hani aşırı basit bir işlem.
Hı hı.
Yani bir beş on dakikalarını almaz aslında.
Peki çalışmalarınızdan biraz bahsedelim. Koşu kulübü ne yapar? Şu ana kadar hangi turnuvalara katıldınız?
Aha. Koşu kulübü aslında birçok etkinlik yapıyor. Ee, yani yapacak daha doğrusu. Şu anlık sadece e, koşularla geçtik. Yani koşularla idare ettik kulübü. E, haftada ikişer gün olarak. Bu süreçten sonra yaz da yaklaştı. Haftada üç gün e, koşu, işte ayda bir gün doğa yürüyüşü planımız var. Onun dışında koşu kulübü adı altında ama sadece koşmuyoruz. Burada e, voleybol oynuyoruz, e, oryantiring yaptıracağız. E, daha sonra gelen kişileri sporcu olarak almıyoruz. Biz rekreatif etkinlik olarak alıyoruz. Onları e, hem rekreatif etkinlik yaptırarak sağlıklı yaşam adı altında koşturuyoruz. Hem de e, yarışlara hazırlıyoruz ki birlikte etkinlikler yapabilelim, yarışlara gidebilelim.
Hı hı.
Yol koşuları oluyor, yarım maratonlar oluyor, on kilometrelik koşular oluyor. Mesela kişileri onlara hazırlamak bizim hedefimiz. Hep birlikte eğlenerek o yarışlara gitmek.
Ee, otuz kırk kişi o yarış içerisinde o heyecanı tadarak hep birlikte koşmak ve eğlenerek geri dönmek şu anki hedefimiz.
Hı hı. Şimdi orienteering kelimesini bilmeyenler için açıklayalım.
Hı hı.
Bu nasıl bir dal, nasıl bir spor dalı?
Ee, orienteering e, doğada harita ve pusula yardımıyla yön bulma sporu. Bize bir harita veriyorlar. E, haritanın üzerinde hedefler oluyor. Sırasıyla o hedeflere giderek hedefleri buluyoruz. Hedeflere gittiğimizde de elektronik bir cihaz oluyor. Bizim de elimizde bir elektronik yüzük oluyor. Yüzüğü elektronik cihaza bastığımızda e, oraya gittiğimiz anlaşılıyor. Orienteering bu. Doğada, şehirde, parkta, caddede her yerde yapılabiliyor.
Hı hı.
Kapalı alanda, açık alanda. Ee, üniversitede de böyle bir orienteering takımımız da var. Ee, yarışlara gittik orienteering takımımızla Maraş'a. Maraş'ta dördüncü olmuştuk.
Hı hı.
Ee, yaklaşık üç ay önce. O şekilde seneye de bir orienteering kulübü de kurma planımız var. Üniversitenin kulübü, spor kulübü adı altında. Rekreatif etkinlik değil de daha çok yarışa insanları götürebilelim diye. Bu şekilde orienteering bu kısaca.
Peki en son bildiğim kadarıyla İzmir'de bir turnuvaya katıldınız.
Hı hı.
Bunun detaylarını biraz açıklayalım.
İzmir'e
Oradaki yarışmalar nasıl geçti?
yaklaşık üç haftadır İzmir'deydim. üç üç buçuk haftadır ben. Ee, ve kulübümüzden iki arkadaşımla birlikte. Ee, Red Bull'un bir etkinliği vardı. İlk başta ona gittik. Wings for Life adı altında. Aslında planımız kulüple gitmekti buna. kırk kırk beş kişi gidip oranın heyecanını tatmak. Ama yetişmedi. Ee, arada büyük hani sıkıntılar oldu bizim için kulüp vasıtasında falan.
Hı hı.
Ee, biz üç kişi katılabildik ona. Gittik. Ee, takım arkadaşımızdan birisi üçüncü oldu o yarışta.
Hı hı.
Ee, şimdi sen koşuya başlıyorsun o yarışta. Bu arada engelliler için koş e, Türkçesi.
Hı hı.
E, engelli sporcular için koşuyor. Engelli vatandaşlar için koşuyorsun daha doğrusu.
Hı hı.
İşte kayıt ücretleri sadece engelli vatandaşları tedavi etmek için araştırmalarda kullanılıyor. Ee, sen koşuya başlıyorsun. otuz dakika sonra arkadan bir araç çıkıyor. Yani belli bir kilometre hızla geliyor.
Hı hı.
Araç seni geçtiğinde senin yarışın bitiyor. İşte ne kadar koşabilirsen. Ee, birinci sporcu Üzeyir Söylemez. Ee, altmış bir kilometre koşmuştu yanlış hatırlamıyorsam. Ee, hiç durmadan altmış bir kilometre.
Durağan, yani hiç durmadan değil mi? Aralıksız.
Yani İzmir'in içinde başladık.
Hı hı.
En son Manisa tabelaları vardı onun durduğu yerde. Ee, bizim kulübümüzdeki sporcu da yaş kategorisinde üçüncü oldu. O da yaklaşık otuz iki kilometre koştu.
Hı hı.
Ee, o yarışı öyle geçirdik. Sonrasında bir orienteering maceramız vardı İzmir içerisinde. Ee, gene kulübümüzden bir sporcu birinci oldu. Kendim ikinci oldum yarışta. Daha sonra e, on dokuz Mayıs için Zübeyde Hanım koşusu vardı.
Hı hı.
Ee, o Karşıyaka'da olan bir yarıştı. Yaklaşık dört kilometrelik bir yarıştı. Ee, sporcularımızdan birisi birinci oldu orada. Ee, kendim dördüncü oldum.
Hı hı.
Salise farkla. Daha sonra üniversitemiz geldi. Ee, Genç Fest adı altında atletizm şampiyonası vardı.
E, onlar başladı. Atletizm branş branş. E, işte koşma, yürüme, atlama, atma e, branşları var.
Hı hı.
Bunlar kendi içinde dağılıyor çok farklı şekilde. E, sporcularımızdan birisi e, yüz metrede ikinci oldu. E, Burak Karataş. İyi bir sporcu kendisi. E, daha sonra Ömer Amaç'tan beş kilometrede e, Türkiye rekoru kırdı.
Hı hı.
E, ikinci oldu. Türkiye'de parkur rekoru kırdı beş kilometrede. E, bayrak takımımız beşinci oldu. E, genel olarak da yanlış hatırlamıyorsam altıncı olduk. E, yaklaşık kırk üniversite falan vardı. kırk üniversite arasında altıncı olarak geldik.
Bayağı dolu dolu bir İzmir macerası olmuş sizin için.
Çok aşırı dolu dolu geçti. Yani bunu kulüple yapmak istiyorduk aslında. iki üç hafta boyunca muazzam bir etkinlik olmasını planlıyorduk. Ama işte e, birkaç problemimiz oldu. Kişileri toplayamadık vesaire derken bu seneyi böyle geçirelim, seneye daha dolu dolu geçiririz diye düşündük.
Şimdi daha yeni kurulan bir kulüp bu kadar büyük de başarılar elde etmiş.
Aha. Hı hı.
Ee, öncelikle ekipten bahsetmişken bir V T R'miz var. Onu izleyelim.
Aha. Tamamdır.
Sonra da sorularımıza devam edeceğiz.
Okey.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.
Yeni kurulan bir kulüp olmanıza rağmen İzmir'de çok büyük başarılar elde edilmiş.
Hı hı. Hı hı.
Ee, sizin bu çalışma süreciniz nasıl gitti? Yani nasıl antrenmanlar yapıyorsunuz? Ne tarz etkinlikler yapıyorsunuz?
Ee, aslında kulüp içerisinde sadece e, koşarken yirmi beş otuz dakika olarak koşu aktiviteleri sağlıyoruz e, gelen katılımcılara, üyelere. Hani bunu geliştirmek bizim amacımız. Kişileri hem koşturmak sağlıklı yaşam için hem de isteyen kişileri belirli bir yarışma sürecine hazırlamaya hedefliyoruz. E, kendimiz hazırlanırken de şu şekilde e, okulumuzda e, Sinem, e, Sinem Eraslan var. E, bizim atletizm hocamız.
Hı hı.
E, kendisi bu sene geldi okulumuza. Kendisi de eski milli sporcu e, atletizmde. E, Fenerbahçe'de koşuyordu kendisi. E, o bize antrenmanlar yaptırıyor. İşte e, Mesela bir gün kırk dakika koşu, işte bir gün on beş dakika ısınma, yirmi dakika hızlı koşu vesaire vesaire çeşitli antrenman tekniklerimiz var. İşin daha çok işin içine girince. Ee, Bu antrenmanları yaparak belirli bir seviyeye ulaşıyoruz. Hani belirli bir seviyeye ulaşınca da otomatikman yarışlara katılıyoruz.
Hı hı.
Emek veriyoruz, karşılığını alıyoruz.
Peki sizce bu kadar kısa sürede bu başarıların gelmesinin sebebi ne?
Aktif olarak çalışmamız, bir şeyleri yapmak istememiz, çevreye ayak uydurmaya çalışmamız, hem kendimizin hem de çevremizin daha çok sosyalleşmesini istememiz ve sporu sevmemiz.
Hı hı. Hı hı.
Yani sporu sevmek çok önemli burada.
Evet.
Yani, sporu sevmeyince koşulmuyor veya başka bir şey yapılmıyor. Mesela çok arkadaşıma voleybol oynuyorum, oynayalım diyorum ya en basitinden. Of yapıyor bana. Ya voleybol eğlenceli bir şey aslında. Ama e, sevmiyor mesela çoğu kişi.
Hı hı.
Ama başlayınca da bırakamıyorlar.
Şimdi biraz da gelecek hedeflerinizden bahsedelim. Koşu kulübü olarak geleceğe yönelik nasıl çalışmalar yapmayı planlıyorsunuz?
Ee, başlayayım. Ee, şu şekilde. Şimdi gelen üyelerle belirli bir seviyeye kadar e, aktif olarak haftanın üç günü koşmayı hedefliyoruz. Daha sonra bize şöyle istekli arkadaşlar da geliyor. Ben yarışmalara katılmak istiyorum. Beni koşturun diyen arkadaşlar geliyor. Hani gerçekten beni takip edin, koşturun, ben sporcu olmak istiyorum diyor. Tabii böyle gelenler olunca bizim de kanımız kaynıyor. Biz de hevesleniyoruz, daha çok iştahlanıyoruz. Ee, böyle gelen arkadaşlarla e, mesela antrenman üç ise beşe çıkartmayı hedefliyoruz. beş güne. Ve o kişileri e, maratonlara, yarı maratonlara hazırlamayı hedefliyoruz. Onlarla birlikte maratonlara gitmek, yarışlara gitmek, e, eğlenmek, bol bol neşeli, bol bol sosyalleşerek e, yarışlara katılmayı hedefliyoruz.
Hı hı.
Onun dışında okulda yapmayı istediğimiz etkinlikler var. E, ERÜ Cup planımız var. Şu an e, Spor Bilimleri Fakültesi ile görüşmeler içerisindeyiz burada.
Hı hı.
E, sistem şu ERÜ Cup'ta. E, aşağıdan bir kişi bisikletle bayrağı taşıyor. Ali Dağı paraşüt pistine geliyor.
Hı hı.
Orada e, koşan kişiye veriyor bayrağı. Koşan kişi paraşüt pistini koşuyor. Yukarıdaki e, paraşütçüye veriyor. Paraşütçü aşağı atlıyor. Paraşüt pistine ilk inen yarışı kazanıyor. Sistem bu.
Çok aktifmiş aslında.
Çok muazzam bir aynen çok muazzam bir yarış aslında.
Yani ben bunun olmasını isterim Kayseri adına. Çok güzel bir etkinlik olur.
Ee, sene iki bin on beş ya da iki bin on altı yanlış hatırlamıyorsam yapıldı böyle bir etkinlik.
Hı hı.
Ee, yaklaşık üç yüz sporcunun katılımıyla. Ee, çok aktif bir etkinlik, çok da muazzam. İşte aşağıda da etkinlik sonu güzel bir konser hedefimiz var. Ee, eğer onay alabilirsek, yeterli imkanı da bulursak böyle bir planımız var.
E, daha sonra Campus Run hedefimiz var.
Hı hı.
Campus Run'daki e, amacımız da şu. Tüm fakültelerden e, takımlar çıkacak. Herkes kendi fakültesinden kurmak zorunda takımı.
Hı hı.
E, dört çarpı dört yüz metre bayrak yarışı. E, şöyle anlatayım onu da. Dörder kişilik takımlar, bir kişi alıyor bayrağı dört yüz metre pistte koşuyor, ikinci adama veriyor. O alıyor koşuyor üç, o alıyor koşuyor dörde veriyor bayrağını.
Hı hı.
İlk gelen takım yarışı kazanıyor. Mantık bu burada da.
Şimdi acaba diğer fakültelere haksızlık olmaz mı diye düşünüyorum ama.
Ya şöyle, bizim diğer fakülte aslında koşu kulübümüzün üye sayısı e, yoğunluk olarak diğer fakültelerde.
Hmm.
Yani spor bilimleri fakültesinde aslında fazla kişi yok bizde. E, hatta oldukça az kişi sayımız var spor bilimleri fakültesinden. Yani diğer fakültelerdeki insanlar koşmayı seviyor aslında. Veya sporu seviyorlar, aktif olarak yapmak istiyorlar. E, bizim de dediğim gibi böyle bir planımız var. Eğlenceli bir etkinlik, hem yaz geldi. E, güzel bir etkinlik planlıyoruz bakalım.
Hı hı.
E, hedefimiz bunlar kısaca.
Biraz da sizin kişisel hedeflerinizden bahsedebiliriz.
Ee,
Siz Kadir Birol olarak neler yapmak istiyorsunuz?
Benim kişisel hedeflerim, e, şimdi üçüncü sınıfım.
Hedefleriniz neler?
Seneye mezun olacağım. E, şu an her şeyi yapmak istiyorum aslında. Hiçbir şey içimde kalmasın istiyorum. E, seneye bir kulüp kuracağım.
Hı hı.
E, üniversite kulübü değil de spor kulübü olarak.
Hı hı.
E, bu kulüp içerisinde orienteering branşını ve atletizm branşını barındıracak. E, hep beraber kulübe üye olanlarla orienteering yarışmalarına gideceğiz. E, atletizm yarışmalarına gideceğiz. Ee, onun dışında kendim aktif olarak antrenman yapıp seneye dünya şampiyonası koşmayı hedefliyorum.
Hı hı.
Ee, belirli şampiyonluklar almak istiyorum ülkem için. Ee, onun dışında seneye mezun olunca e, kendi sporumdan devam etmek istiyorum aslında. Ee, Orienteering'den. Bakalım, belirli hedeflerim var iş konusunda da. O şekilde. Ee, bu arada kulübe mesela şöyle bir şey de var. Ondan da hemen bahsedeyim. Aklıma daha yeni geldi. Bana yazıyorlar işte ben çok şişmanım, gelebilir miyim? Acaba yapabilir miyim? Biz sporcu olarak almıyoruz kimseyi. Herkesi rekreatif etkinlik olarak alıyoruz kulübe. Ee, sadece insanlar sosyalleşsin, e, eğlenceli bir zaman geçirsin e, istiyoruz.
Hı hı.
Hani ki dediğim gibi kimseyi sporcu olarak almadığımız için herkes bizim kulübümüze başvurabilir. Hani istiyorsa mesela yüz elli kilo olsun. Çok e, aşırı iri yapılı arkadaşlarımız da var kulübe gelen. Ama istekli oldukları için eminim yani eğleniyorlardır ve eğlendikleri için de koşuyorlar. E, onlar için de çok güzel vakit geçiyor.
Yani herkese kapımız açık diyorsunuz yani.
Ya tabii ki illa sporcu olmanıza gerek yok.
Hı hı.
Mesela e, astım hastası olan kulüp üyelerimiz de var. Bronşit olan kulüp üyelerimiz de var. Böyle sorular çok fazla geliyor hesabımıza.
E, hastayım, gelebilir miyim? Ya tabii ki gelip etkinliklerimize katılabilirsiniz. Sadece koşmuyoruz dediğim gibi.
Hı hı.
E, başka etkinlikler de yapıyoruz.
Şimdi benim ne zaman sporcu bir konuğum olsa hep aynı soruyu soruyorum. Bundan önce Hasan Hocama sordum.
Hı hı.
Sonra e-spor kulübümüz geldi, Sidar Bey'e sordum.
Aha.
Aynı soruyu size de sormak istiyorum. Sizin kendi motivasyonunuzu kendi içinizde nasıl sağlıyorsunuz? Bunu kulüp içinde, grup içinde nasıl etkisini görüyorsunuz?
Hı hı.
Yani motivasyon kaynaklarınız neler?
E, motivasyon kaynağım şu şekilde. E, dediğim gibi yedi yıldır spor yapıyorum. Yaptığım için de camianın içerisindeyim. E, şimdi alttan yetişenler oluyor, yeni gelenler. Yeni gelen adam beni geçince otomatikman bir çöküş oluyor ve daha çok hırslanıyorsun. Mesela antrenman bazen hiç yapmak istemiyorum. Sonra hedefim aklıma geliyor. İşte diyorum sen şampiyonu koşmak istiyorsun. Çıkıyorum, antrenmanı daha hırslı bir şekilde yapıyorum. Ee, kulüp olarak motivasyon kaynağı da şu şekilde, e, diğer kulüpleri e, örnek alıyorum. Onlara bakıyorum mesela onlar neler yapmış, e, nasıl aktifler, ne kadar aktifler, ne kadar birbirlerine bağlılar, sosyaller.
Hı hı.
E, onları gördükçe daha çok şevke geliyorum açıkçası. Ve daha çok e, eğlenmek istiyorum. E, Kayseri'de fazla mümkün olmuyor ama ya mesela koşarken adam böyle bakıyor yani bu niye koşuyor diye.
Hı hı.
E, bu algıyı biraz kırmak istiyorum ben açıkçası.
Peki kulübü açarken ki düşünceniz, yani Kayseri'de spor ilgi olmaz düşünceniz devam ediyor mu yoksa sizi şaşırttı mı?
Hı hı. Ee, şaşırttı açıkçası.
Hı hı.
Çok fazla mesaj geldi. Ee, aşırı fazla şekilde. Ee, işte nasıl koşacağız, ne yapacağız? Ee, yaklaşık iki haftadır falan il dışında olduğumuz için etkinlik yapamadık. Ee, kulübün WhatsApp grubundan mesajlar geliyor. Ne zaman başlayacak etkinlikler?
Hı hı.
İşte etkinlik yapmak istiyoruz vesaire vesaire. Ee, o algı biraz kırıldı açıkçası. Ee, daha dediğim gibi tam reklamını da yapamadık kulübün. İşte standımızı açamadık, e, kendimizi duyuramadık. Ee, işte stand açmak şu anki hedefimiz. Stand açtıktan sonra sporcular toplamak, kulüp üyeleri daha doğrusu.
Hı hı.
Onları e, daha aktif bireyler yapmak.
Umarım bu programda sizin tanıtımınız için gerekli desteği sağlar.
Umarım inşallah.
Ee, Instagram sayfanızda ERÜ Koşu Kulübü. Oradan da takip edebilirsiniz, ulaşabilirsiniz.
Aynen Erü Koşu Kulübü.
Son olarak söylemek istediğiniz bir şeyler varsa alabiliriz.
Ee, spor çok güzel bir şey. Gerçekten vücut için de özellikle çok sağlıklı bir şey. Ee, sadece koşu olarak değil ama koşu olarak da koşu mesela kişiyi disiplinlendiriyor. Ee, vücudunu geliştiriyor, dayanıklılaştırıyor, enerjisini yükseltiyor. Ve e, bir grup olarak koşmak daha daha eğlenceli oluyor. Bunun için e, mesela kulübümüzde olmasa bile farklı farklı sporlarla ilgilensin e, izleyen arkadaşlar.
Hı hı.
E, yaşamlarını hareketlendirsinler.
Teşekkür ederiz. Öncelikle okulumuza getirdiğiniz bu başarılar için, dereceler için, sonrasında da bizi kırmayıp programımıza konuk olduğunuz için teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, ERÜ T V ekranlarında Kampüs Gündem programının bu haftaki konuğu ERÜ Koşu Kulübü Başkanı Kadir Birol'du. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.